Se fanait tout de même.
Merhaba, Emel Akdoğan ben. Ankara'dan katıldım buraya. Koşarak geldim. Hocamın videolarını gördüm, bazı yayınlarına katıldım. Kendimi bulduğum yerdeyim dedim ruhsal olarak. Hocam inanılmaz bir enerji katıyor. Bütün yaptıklarını kendi özbenliğini katarak yapıyor çünkü. İçten gelerek yapıyor. Bu beni çok etkilemişti. Gerçekten koşarak geldim. Bütün eğitimlere koşarak geldim. Kendimi gördüm. Etrafımda yaşananların niçin olduğunu gördüm. Nereden bakmam gerektiğini gördüm. Allah'la bir olma bilincini gördüm. Benim ondan razı olmamı, onun da benden nasıl razı olabileceğini öğrendim. Bütün bunlar, bu farkındalıklar hayatımı daha kolay, daha yaşanılır bir hale getirdi. Evladıma, anneme, babama, akrabalarıma, iş yerime, insanlara, arkadaşlarıma, dostlarıma aslında nasıl bakmam gerektiğini öğretti burası bana. Nasıl mutlu olunur bunu öğretti. Teşekkür ediyorum her şey için. O içten gelen emekler için hocama sonsuz saygılarımı sunuyorum.